Merhaba arkadaşlar. Bu video serisinde ele alınan bütün JavaScript özellikleri kanalımızın GitHub adresi olan React dersleri hesabında React için JavaScript başlıklı bir repository altında tek bir çatı altında toplanmıştır. Türkçe bir kaynak olarak dilediğiniz gibi başvurabilirsiniz. Sıradaki konumuz parameter defaults, yani varsayılan parametre değerleri. Biz fonksiyon oluştururken fonksiyonumuzun alacağı bazı parametreler giriyoruz bazen. İşte bu fonksiyon çağrıldığında bu değerler girilmezse veya eksik girilirse varsayılan değerler hesaba katılabilir arkadaşlar. Biz eğer bu varsayılan değerleri oluşturursak bu varsayılan değerler hesaba katılabilir. Bu sayede fonksiyonumuz hata vermez veyahut da beklenmeyen davranışlar sergilemez. Yine bir önceki örnekteki toplama işleminden biz devam edelim. Bir fonksiyonumuz olsun. Toplama işlemi yapsın. İki tane parametre alsın. Sayı 1 ve sayı 2. Daha sonra sayı 1 ve sayı 2'nin toplamını bize döndürsün. Şimdi bu fonksiyonun yapacağı işleme bakarsak diyelim ki biz sadece bir tane sayı girdik içine. Normalde iki sayı girmemiz gerekiyor. Bu kodu çalıştırdığımızda none diye bir cevap aldık. Bu not a number, sayı değil demek. Yani bu fonksiyon şunu yapmaya çalıştı. Sayı 1'i aldı. 3 geldi sayı 1 için. Sayı 2 için hiçbir şey gelmedi. Dolayısıyla undefined. Bu toplama işlemi burada 3 artı undefined diye bir işlem yapmaya çalıştı. Dolayısıyla bu da sonucu sayı olmayan bir şey olduğu için bize not a number, yani sayı değil diye bir cevap geldi. Halbuki biz bu sayı 2 için bir default parameter belirleyebiliriz. Yani varsayılan bir değer girebiliriz buraya. Çok basit. Eşittir 0 diyelim. Eğer girilmezse 0 olarak hesaplasın. Şimdi aynı console log'u temizleyip tekrar çalıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi cevap 3 geldi. Bu sefer yapılan işlem 3 artı undefined değil, 3 artı 0 oldu. Aynı şeyi birinci eleman için de yapabiliriz. 0 girelim. Şimdi fonksiyonumuzu hiçbir sayı girmeden çalıştırırsak cevabımız yine 0 olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar, fonksiyonların aldığı parametrelere varsayılan bir değer girilebilir. React'teki bunun şu ana kadar bizim en çok gördüğümüz örneklerinden bir tanesi Reducer oluştururken, daha doğrusu Redux'ta state'e bir başlangıç state'i giriyoruz ve bunu orada genelde çok kullanıyoruz. Yine dokümantasyondaki kodu ben buraya almak istiyorum.
Bir state başlangıcımız var arkadaşlar. State'imizin içinde iki tane anahtar var. Yükleniyor, false olarak başlıyor. Yazılar boş bir dizi olarak başlıyor. Burada reducer fonksiyonu içerisinde bir state'imizi oluşturduğumuzda buraya return state yapalım ki hata göstermesin. Burada state'imizi reducer hem state hem action alıyordu hatırlarsanız. State'imizi başlangıç değeri olarak state başlangıcı değerini gönderiyoruz. Yani daha önce oluşturduğumuz başlangıç değeri. Boş bir yazılar dizisi ve false olarak başlayan bir yükleniyor değeri. Dolayısıyla bizim uygulamamızı kullanıcı ilk açtığında biz burada hangi başlangıç state'ini gösterirsek onu görecek. Çünkü o zamana kadar state tanımlanmamış ve biz state'e başlangıç olarak bu değeri vermişiz. Varsayılan parametre değerleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.